Dış Politika'da bu haftanın ikinci bölümünde de beraberiz. Değerli yazarlarımız Sayın Can Baydarol ve Sayın Selim Kuneralp'le birlikte geçtiğimiz haftayı yorumlamaya devam ediyoruz dünyadaki. Demin programı birinci bölümünü kapatırken şeyi söylemiştim. 11-12 Haziran'da bir Avrupa Birliği zirvesi olacak ve şeyle beraber Amerika-Avrupa zirvesi olacak. Ama bizi ilgilendiren tabii ki 23-24 Haziran'daki Gümrük Birliği konusunda ele alınacağı Avrupa Birliği zirvesi ki Almanya'nın son dönem başkanı olarak yapacağı zirve bu. Bununla beraber Amerikan Dışişleri Bakanı'nın bir Orta Doğu zirvesi var bizi yakından ilgilendiren. İşin Filistin kısmı, İsrail kısmı var ki yine ilk bölümü kapatırken söylediğim Selim Bey'in dikkati çekeceği bir köşe yazısı olacak bununla ilgili finansveticaret.com'da herhalde bize birazcık oradan ipuçları verebilir. Can abi, özellikle Belarus konusu var. Yani NATO'yu çok yakından ilgilendiren ve Avrupa Birliği'ni ile Amerika arasındaki zirvede herhalde gündem alacak konulardan bir tanesi o olacak. Söz hakkını sana vereyim, bir genel bir değerlendirme alayım bu konu başlıklarıyla ilgili senden.
Aslında dış politikada çok hareketli bir hafta geçiriyoruz. Bir kere onun altını çizmek lazım. Sen zaten başlıklar itibariyle değindin.
Evet.
Yani kapatırken ve açarken.
Evet.
Dikkatimizin yoğunlaşması gereken şimdi Haziran'daki esas zirve. Yani orada işte Gümrük Birliği'nin güncellenmesi, vize meselesi falan. Hoş, vizeyi unutalım diye çoktandır konuşuyoruz. Çünkü gri pasaport rezaletinden sonra herhalde Schengen vizesinin Türkler için kaldırılması şansı kalmadı diye bakıyoruz.
Öyle bir şansımız kalmadı bence de.
Onun dışında dediğin gibi İsrail-Filistin, orada çok enteresan bir şey oldu. İsrail'deki muhalefet, değil mi, orada bir gazete ne yaptı? Bütün öldürülen Filistinli çocukların resmini koyup işte savaşın maliyeti bu diye doğrudan doğruya Netanyahu'yu hedef aldı.
Hı hı. Hı hı.
Yani hani savaşın galibi kim, İsrail mi falan derken pek de öyle olmadığı anlaşıldı. Şimdi dünya kamuoyunda Filistinlilere karşı bir şey var.
Evet. Sempati.
Sempati oluştu.
Hı hı.
Yani orada aslında belki de Netanyahu bindiği dalı kesmiş de olabilir. Çünkü İsrail'de seçime de gidilecek Hükümet kurulamadığı için onu da biliyoruz.
Hı hı.
Yani bütün bu gelişmelerin ışığı altında tabii Biden'la Putin bir araya gelecekler NATO zirvesine bağlı olarak.
Sonra.
NATO zirvesi şu anda bilemiyoruz. Acaba NATO zirvesinin ardından Biden hazır Brüksel'e gelmişken AB liderleriyle görüşür mü görüşmez mi? Şu anda çok fazla söyleyecek bir şey yok.
Hı hı.
Ama tabii ki geçen haftanın çok önemli olaylarından birisi bir uçağın Belarus'ta indirilip akabinde de bir muhalif gazetecinin o uçakta olduğundan ötürü tutuklanması, yani bomba ihbarı yapan bir devlet nasıl bir şey olabilir diye insan ister istemez düşünüyor.
Hı hı.
Tabii Selim çok daha iyi değerlendirecektir. NATO buna karşı şiddetli bir karar almak istiyordu ama galiba bizim sayemizde alamadı. Ne dersiniz Selim?
Sadece ülkeler hava sahasını kapatmaya başladılar galiba.
Ben pası sana atmış olayım.
Değil mi?
Evet, yani bu esasında devlet tarafından yapılan hava korsanlığı.
Evet, değil mi?
Yani eskiden Allah'tan son yıllarda, son belki 20-30 senede pek fazla olmadı ama bir tarihlerde gençliğimizde hatırlarız böyle eline bir tabanca alan Filistinli uçak kaçırıyordu.
Evet.
<laughs> Sonra işte bunun uygulaması işte genişledi falan da başkaları da şey yaptı, taklit etti Filistinli militanları falan ve işte havaalanlarının bugünkü durumu ondan kaynaklandı.
Bir de şey var değil mi?
Fakat
Kokpitler kilitlendi.
tabii kokpitler falan bir sürü, yani eskiden işte havaalanına girmek çıkmak son derece kolayken şimdi son derece zor oldu.
Evet.
Fakat hava korsanı kavramına dediğim gibi işte biz alışığız, özellikle bizim nesil. Fakat devletlerin korsanlık yapması
Yani neden alışığız? Neden? Çünkü uçak kaçırma olaylarına tanık olduğumuz için diyelim.
tabii yani yaşadık yani tanık
Yani alışığız diyeceğim. Yani <laughs> Selim Bey uçak kaçırmadı yani.
Ya şurada bir
<laughs> yaşadık yani yaşadık olayları.
müsaade ederseniz küçük bir anekdot anlatayım mı size? Yani hakikaten biraz havayı da değiştirmek için. Adana'dan bir uçak kaçırılmıştı, hatırlıyor musunuz? Adana'dan kaçırılıp Ankara'ya indirilmişti.
Evet.
Muhabir arkadaş heyecanlı bir şekilde anlatıyor. Efendim dedi, korsanın uçağı Adana'dan bindiği anlaşıldı dedi. Ben de şey dedim, yok pilot yoldan ördek toplarken <laughs> o da oraya karışmış.
Fakat
<laughs>
konuya dönersek devlet çapında korsanlık işte ilk defa oldu ve tabii son derece vahim bir şey.
Evet.
İşte karşılığında Avrupa Birliği Belarus'un uçaklarının Avrupa havaalanlarına inmesini yasakladı ve Belarus toprakları üzerinden uçuşları da değiştirdi. İşte Rusya'ya falan gidecek uçaklar Biraz dolaşaraktan gitmeye başladı. Fakat bu sefer Rusya Belarus'a ciddi bir şekilde arka çıktığı için böyle uçuş planı veren uçaklara, yani Belarus'un üstünden geçmeden Rusya'ya geçmek isteyen bazı uçaklara uygulama hala devam ediyor mu bilmiyorum ama ilk başta bu sefer kendisi uçuş izni vermez oldu. Çünkü Belarus'a kayıtsız böyle bir destek verdi. Avrupa Birliği dediğim gibi işte somut tedbirler aldı. NATO'nun bir somut tedbir alması çok fazla mümkün değildi. Çünkü Belarus'ta böyle çok somut bir ilişki.
Gerek var mı?
Efendim?
Diplomatik olarak gerek var mı?
Evet, yani ama bir uluslararası örgüt olarak özellikle işte komşu ülkelerin bulunduğu, yani Belarus'un komşularının bulunduğu, işte Baltıklar, Polonya falan,
NATO'nun. Hı.
herhalde onlardan gelmiştir diye düşünüyorum talep. NATO da kızgınlığını ifade etmek istedi. Bunun üzerine Türkiye nedense araya girdi ve Reuters'den aldığımız bilgilere göre, yani Türkiye'den bu konuda bir açıklama falan gelmedi. Sulandırdığı anlaşılıyor. Yani hem Belarus'un iç durumu,
Gerçi Reuters Türkiye aleyhtarı çok haber yapıyor bu aralar ama yani
Türkiye aleyhtarı mı yoksa Türkiye'de gizlenmeye çalışılan bir takım gerçekleri mi yansıtmaya çalışıyor?
evet.
Onu doğrusu ben o kadar emin değilim yani. Yani sistematik bir Türkiye karşıtlığı yaptığını zannetmiyorum Reuters'ın. Fazla ciddi bir kurum çünkü. Ama Reuters kaynaklı şeylere bakılırsa, bilgilere Türkiye yumuşatmış.
Evet.
Özellikle Belarus'un iç durumuyla ilgili bir takım ifadelerin işte
Gerçi adamcağız da iktidarda kalabilmek için herhalde Rusya'ya biraz yağ yapmaya çalışıyor galiba.
tabii işte zaten ona gelecektim. Ve işte metnin değiştiği anlaşılıyor. Yani şimdi Türkiye niye yaptı bunu diye spekülasyonlar oluyor tabii NATO çevrelerinde.
Hı hı.
Ve tek bulunabilecek izahat da işte Rusya'yı memnun etmek için yapıldı. İşte demin de söylediğim gibi Rusya ile Belarus arasındaki o sıcak ilişkinin sonucunda işte Rusya'yı zaten zor bir dönemden geçen Rusya ile ilişkilerimizde böyle bir Rusya'ya bir havuç atmak için yapılmış olabilir ama
Hayır, ben işte Belarus'un bu muhalif kişiyi almasının Rusya'ya karşı bir Jest olarak.
Ha, yok, hayır.
Evet.
Çünkü bu genç çocuk Roman Prontanovic falan öyle bir şey. 26 yaşında. Bu bir Belarus'un iç politikası ile ilgili bir haber portalının sorumlusu ve sadece işte sabahtan akşama kadar Lukashenko aleyhtarı bir şey yapıyor ve izleyici sayısı da Belarus'un nüfusundan daha fazla.
Sahibi.
Yani öyle anlaşılıyor ki Rusya'da da izleniyor filan. Ama adamın
İşte o yüzden dedim yani Rusya'ya karşı bak
hedefi Lukashenko.
Lukashenko tabii canım.
Şeyde ve zaten Atina'dan bindiğinde de işte Belarus KGB'sinin görevlileri tarafından takip edildiği filan. Rusya Belarus'a arka çıkıyor. Çünkü Belarus'u esasında yutmak istiyor Putin. Yani civar ülkeleri arasında eski Sovyetler Birliği topraklarından geri alınabilecek olan tek ülke
Ülkelerden biri.
olarak onu görüyor. Yani Ukrayna olamayacak, Baltıklar da olamayacak. Baltıklar işte NATO'ya, Avrupa Birliği'ne girmiş. Ukrayna işte Batı'ya meyil etmeye çalışıyor falan. Ama Belarus böyle uygun bir hedef gözüyle bakıyor.
Niye Beyaz Rusya diyoruz biz onlara? Yani bir konuda cahilim.
Çünkü Belarus Beyaz Rusya demek.
Ha.
Yani Rusçasının tercümesini yapıyoruz yani. Bielo Rus.
Beyaz Rusya.
Peki Ruslar siyah mı Allah aşkına?
<laughs> Onu soracağım.
Yani
<laughs>
<laughs>
Yani niye zamanında ona Beyaz Rusya denmiş onu bilmiyorum ama şeyin bile Tchaikovsky'nin bile bir senfonisi vardır. Beyaz Rusya Senfonisi falan diye. 1890'larda falan herhalde besteledi.
Acaba rakım olarak daha yüksek, daha çok kar yağıyor falan diye mi böyle ben de romantik bir şey yaklaşım <laughs> geliştireyim.
Bilmiyorum.
<laughs> Yani bu NATO'da NATO ülkeleri arasında herhalde bayağı bir tartışılacak konulardan bir tanesi olacak galiba, değil mi?
Yani Türkiye'nin algısına doğrusu işte NATO müttefikleri arasında da çok böyle olumlu bir etki yapmamış olacaktır bu. Ve yani faydası ne?
Peki baktığınız zaman da Biden döneminde NATO şu an önem kazanıyor. NATO'da da en büyük paramiliter güç Türkiye.
Tabii.
Yani Türkiye'de bu anlamda hani hadi Avrupa Birliği kapısında dur bakalım gelemezsin, giremezsin dersin ama şeyde yapamıyorsun. NATO'da onu yapamıyorsun Türkiye'ye.
Tabii yani hayır zaten işte açıklamanın değiştirildiği anlaşılıyor. Türkiye'nin isteği üzerine ama tabii şey üzerinde anladığım kadarıyla NATO ülkeleri üzerinde bunun böyle bir şok ülkesi etkisi yaptığı.
Bir de SİHA satışı başladı. Ne diyorsunuz? Polonya galiba değil mi? İlk SİHA'yı alan Avrupa Birliği ülkesi.
Ne satışı?
SİHA'lar.
SİHA, insansız hava aracı.
Ha, SİHA'lar, ha Polonya'ya SİHA'lar.
Polonya.
Evet, Polonya'ya 24 tane SİHA satıldı. 24 tane SİHA tabii iyi bir şey.
Evet.
Umarım arkası da ondan sonra gelecektir yani.
Onu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani savunma sanayinde, silah sanayinde Türkiye.
Yani savunma sanayinin öteden beri ihracat şeysi var, imkanları ve politikası var. Biliyorsunuz işte mesela
Yani S-400'ler konuşulurken bizim ürettiğimiz, yani teknolojisi Türkiye'ye ait bir ürünün de Avrupa Birliği ya da NATO üyesi bir ülkeye satılmış olması ilgi çekici.
evet yani tabii o SİHA'larda Kanada ile bir sıkıntı vardı. Aynı aygıt mı bilmiyorum ama Kanada işte onun kameralarını falan galiba şey yapmıyordu.
Yok, Türkiye kendisi üretmiş onu daha sonra.
Türkiye kendisi üretmiş. Demek ki kaliteli bir şey. Hatta işte Ukrayna'ya da satıldı bunlardan biliyorsunuz veya satış mukavelesi yapıldı. O da Rusları kızdırdı falan.
Hı hı.
Ah, işte şimdi anladık niye şey yaptığını, Belarus'a bu kıyağı <laughs>
Yani
Evet. Ben böyle tuğla örer gibi konuyu getirdim oraya.
çektiğini Türkiye burada.
<laughs> evet yani ya tabii bütün bunlarda böyle bir rasyonel bir şey aramak çok zor.
<laughs>
<laughs> Yani bir çizginiz olur. O çizgiye göre ondan sonra hareket edersiniz. Ama kah bir buna, bir buna, bir öbürüne falan diye böyle herkese çiçek atmaya çalıştığınız <laughs> zaman çoğu zaman da işte ağzınıza yüzünüze bulaştırırsınız. Olan da bu yani. Yani bu yaptığınız bir hatayı başka bir şekilde telafi etmeye çalıştığınız zaman her iki tarafı da kızdırmış oluyorsunuz yani <laughs> neticede. Bu pek böyle parlak, her zaman söylediğimiz gibi işte dış politikamızın parlak bir şekilde yönetilmediğinin bir örneği daha yani. Her hafta yeni örnekler çıkıyor. <laughs> Yani,
Yani ne İsa'ya ne Musa'ya yaranıyoruz. Bir taraftan da herkese giderimizi yapıyoruz.
evet yani.
Görünüş onu gösteriyor. Can abi, son olarak değerlendirme alayım genel anlamda. Bu çok fazla girmedik konuya ama 23-24 Haziran'daki evet, şey beklemeyeceğiz. Serbest dolaşım beklemeyeceğiz.
Yani çok kısaca şöyle söyleyeyim.
Avrupa Gümrük Birliği var ve Selim Bey'in de genel anlamda bir analiz ettiği konuları da şöyle birer cümleyle sizden de alayım. Programı kapatayım izin verirseniz.
Şöyle söyleyeyim, ben çok kısa konuşayım. Yani bugün fazla uzatmayalım diye bir söz vermiştik başta.
Evet.
Şimdi evet, Haziran 23, yani Haziran'ın son haftasından bahsediyoruz. 23-24 Haziran büyük ihtimalle zirve tarihi olacak. Şu ana kadar
Perşembe Cuma hangi günse onlar.
evet, Perşembe Cuma diye rastlar. Ne olacak? Yani şu biliyoruz işte Ursula von der Leyen'le Jean-Michel Türkiye'ye geldi zaten. İşte aman şey yapmayın, fazla ses çıkartmayın da iyi bir şey yapalım artık haline getirdiler işi. Biliyoruz ki Çavuşoğlu işte Pazartesi galiba değil mi? 31'inde Atina'da olacak.
Evet.
Evet.
Yani hani
İstikşafi görüşmeler mi gerek?
Yok, siyasi.
istikşafi değil artık, istişari hale döndü.
Hayır, bu bakanlar düzeyinde bir kere.
Evet.
Yani şey, ne istişari ne istikşafi, bakanlar düzeyinde şey. Ama ilk önce Batı Trakya'ya gidiyor.
Yani
O da Yunanistan'ı kızdırmıyor.
şimdiden başladı zaten Yunan gazeteleri yazmaya, gayet şey vaziyette.
Evet.
Ama sonuçta biliyoruz ki her iki tarafta Türkiye, Yunanistan, Türkiye tarafı, Yunanistan tarafı bu işten pek bir şey çıkmasa bile birilerine şey mesajı vermek için, yani işler yolunda gidiyor gibi biraz sade suretli bir görüşme için bir araya geliyorlar havası var bende. En azından bizim sondaj gemisi Doğu Akdeniz'e açılmadı. Bu da karşı tarafça pozitif olarak algılanacaktır. Yani Haziran ayında da çok fazla sinirlerimizi germezsek şayet ay boyunca, çünkü her an her şey olabiliyor <laughs> Türkiye'de maalesef, bunu da izliyoruz. O zaman işte bir pozitif gündemli bir zirve bekliyorum Türkiye açısından. Ama dediğim gibi burada büyük olasılıkla Gümrük Birliği'nin güncellenmesi kararı geçebilir.
Geçer mi?
Bilemiyorum yani.
Yok, ben pek o kadar iyimser değilim doğrusu. Çünkü Mart ayındaki zirvenin kararlarına baktığınız zaman Türkiye'den somut bir takım şeyler istiyorlardı. Yani gemilerin çıkması çıkmaması yeterli değil. İşte Kıbrıs konusunda bir takım ilerlemeler istiyorlardı. Sorunların çözümü istikametinde bir takım adımlar atılmasını istiyorlardı falan. Bunlar olmadı. Yani beklenebilecek olan tek şey bence bu Haziran zirvesinden mevcut durumun muhafazası. Yani daha kötüye gitmemesi. Gemiler çıkmış olsaydı Doğu Karadeniz'de tura yeni yaptırımlar gelecekti.
Tabii.
Onlar olmayacak. Ama ben Gümrük Birliği'nin modernleştirilmesi falan istikametinde bir karar doğrusu beklemiyorum yani bu şartlar altında.
Vallahi bizimkiler son anda yine bir hoşluk yaparlar, o kararı <laughs> çıkartmak.
Abi bir şeyler yaparlarsa mesela şimdiye kadar söylenenin tersine işte Kıbrıs'ta biz tekrar işte Birleşmiş Milletler parametreleri istikametinde ondan sonra görüşmelere başlarız.
Masaya oturuyoruz.
Yunanistan'la sorunlarımızı Uluslararası Adalet Divanı'na götürüyoruz. Ondan sonra işte Kavala'yı serbest bırakıyoruz. Demirtaş'ı da ondan sonra milletvekili <laughs> yapıyoruz filan diye bir şeyler çıkarsa o zaman tabii Türkiye'yi üye bile yaparlar Avrupa Birliği'ne.
O biraz zor. <laughs> Bunlar biraz zor gibi gözüküyor bu konjonktürde.
<laughs>
Vallahi
<laughs> Biraz hayal gibi geliyor bana.
Hayır, madem hayal görüyoruz, tam hayal görelim.
ben bu konuda Sayın Bahçeli'ye çok güveniyorum.
<laughs>
Bir erken seçim kararı <laughs> aldığı anda bu söylediklerin anında gerçekleşebilir.
Yalnız Sayın Bahçeli şunu da söyleyebilir, Avrupa Birliği kapatılsın diye de çıkış yapabilir. <laughs>
Vallahi bu konuda zaten yani kaç işte neredeyse 85'ten beri bu işi takip ediyorum. Her seferinde temennilerle gerçekler çelişkisi yaşadım.
Öyle tabii.
Evet.
Bizi almıyorlar, oh olsun, beter olsunlar, batıyorlar, <laughs> ediyorlar ya. Hep batan bir Avrupa Birliği gördük ama adamlar tamam bir sürü kriz yaşıyorlar, ediyorlar ama daha güçlü çıkıyorlar. Bunu maalesef farkında olmuyoruz.
Öyle tabii.
Neyse herhalde bu hafta burada tamamladık.
Evet.
Evet, ama adamların kurumsallaşmış bir demokrasisi var. Önemli olan o. Bizde o yok.
Öyle tabii.
Yani kökleşmiş ve kurumsallaşmış bir demokrasi anlayışı var.
Yani
Kişi özelinde değil, tamamen kurallar ve standartlar üzerine oturtulmuş bir demokrasileri var. Ağzınıza sağlık, çok keyifliydi her iki bölümde. İzleyicilerimiz açısından ben bir hatırlatma daha yine yapmak istiyorum. Sayın Selim Kuneralp'in ve başyazarımız Sayın Can Baydarol'un görüşlerinin yer aldığı makaleleri finansveticaret.com'da okuyabilirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Selim Bey, Can Bey, hoşça kalın.
Size iyi günler.
hoşça kalın.